Buraya kadar tekrar oynadım. Gerizekalı da takıldı. Şurada kaldım işte. Bu şey diyecektim. Kızı takip eden sapık mı yoksa bizim sapık mı? Ama yine sandalyeler arasında kalmaktan korkuyorum. Siparişimizi verelim. Yine aynı şeyler. Affedersin genç hanımefendi. Bir soru soracakmış. Ay, kafam o kadar dağıldı ki şey oldum ya. Evet, sor bakalım amcacığım. Şuradaki arkadaş, şuradaki kişi senin arkadaşım hangisi? Bunu duymak iyi. Yani şey sorduğunu düşünüyorum. Buranın kahvesinin hayranıyım. Ama tadında değişiklik oldu. Kendime engel olamıyorum ama onu suçlu hissediyorum. Gardımızı indirmemeliyiz falan. Üf. Tekrar karşılaşacağımıza dair hissim var falan diyor. O zamana kadar görüşürüz diyor. Ne diyorsun amcacım ya? Ya bak o kız. Biziz bu. Diğer oyundaki değil mi? Ne yapıyorsun kız? Siz ne yapıyorsunuz? Görüşmeyeli oldu, neler yaptın? Aysu liseden beri görüşmemişler. Çok uzun zaman oldu. Ve biz hep birlikteydik. Zaman uçup gidiyor. Ben iş yerindeki senpailarından da bir şeyler öğrenmeye çalışıyormuş. Sen ne yapıyorsun? Kendi iş arkadaşından bahsediyor. Hem yakışıklı hem çok çalışkan diye. Ama zayıf kızlardan hoşlandığını söylemiş. Sen de bunların hepsini yiyecek misin diyor. Tam tatlı havamdayım diyor Mayım. Mari de diyor ki "Bu çocuğu kendin real you, kendin gerçekten kendin olarak mı etkilemeye çalışıyorsun diyor. Tabii ki de öyle yapacak ne?
Hayır. Onun ideal kadını olmak istiyorum. O zaman durmalısın diyor. Bu çok farklı bir durum. Bu hayır değil. Kilo vermelisin. Kendi istediği için kilo verir veya vermez. Yani bu seni ilgilendirmez. Kendi sağlığı için kilo vermek istediğinde verir. Yani biri bir sevsin şey zayıf kızlardan hoşlanıyor diye falan verecek değil. Çok konuşma Mari. Ben iyiyim. Bir şey olmayacak birkaç ısırıktan. Sen zaten şişmansın. Daha fazla mı kazan? Ne diyorsun Mari ya? Ya uzun zamandır görüşmemişsiniz, görüşmemeye devam etseymişsiniz. Daha mı iyiymiş ne acaba? Ama 3 tane tatlı da biraz fazla değil mi Mayumi? Hani ben de tatlı çok seviyorum ama yani hani bilemedim. Hadi sipariş veremedin mi hala? Ay fazla hızlı geçtim. Asuka-san, I can't go on without, sensiz devam edemiyorum. Çok daha öğrenecek şeyim var. Neden? Kimmiş Asuka-san? Ha, diye şeyimiz geldi. Thank you. Teşekkürler. Ay. Ay. Evet. Asukacığım. Yayın zaman... Evet Asukacığım ya. Yayın zamanında yüzüm ortaya çıktı biliyorsun, ben yüzümü göstermiyorum. Nasıl mümkün olur? Ben de bilmiyorum. Aa, aslında biliyorum. Bana gönderilen random bir linki tıkladım ve oyun indirdim. Ondan olabilir. Biraz benim aptallığım olabilir aslında. Dikkat etmem gerekiyordu bir yayıncıysan falan. Ama bir virüsü olmamış o. Bilgisayarım eklendi. Yani evet tabii ki de bu olmalı. Gönderdiği linke tıkladığımız için olmalı. Evet tanımıyoruz. Doğru söylüyorsun. Evet açmamalıydım. Evet doğru. O oyunu bir daha oynama. Evet o konuda. Bu o kadar kolay değil mi? Ne oldu? Ya biliyor musun beni tehdit etti yayın yapmam için. Yayın yapmaya devam etmem gerekiyormuş. Garip bir insandı.
Hayırdır? Ne baktın? Ne baktın? Garip şey seni. Korkunç. Evet korkunç Asuka. Ve sen gelmedin yanıma. İşteyim dedin. İşteyim ve gelemem dedin. İşten sonra gelebilirdin. Yanıma uğrayabilirdin. Ben de rahatla uyuyabilirdim. Ama sen bunu yapmadın. Sen kötü bir arkadaşsın. İnsan koşarak gelir böyle durumda. Evet. Okay, it may be yayın yapmaya devam etmen iyi olabilir. Evet. Adam bizi izliyor. Senin yayıncı adın Seranina. Senin gerçek isminden alın. Çok belli değil miydi? You won't be in much trouble just because Şey, birkaç kişi senin yüzünü gördü diye çok büyük bir şeyle karşılaşmayacaksın. Belayla değil mi? En kötüsünü olabilir ki otomatik kitleme var. Güvenliği harika evinin. Çok fazla düşünme. Ay teşekkürler gerçekten mi? Best friend ever. Çok düşünmenin bir yararı yok. Her şey olan oldu. Evet, bu arada sevgilinden ayrıldığını söyledi değil mi? Neden ayrıldın? Çok kurcalıyorsam gibi bir şey dedi. Ya biz pek birbirimize uymuyorduk biliyor musun Asukacığım? Shit happens gerçekten. Bok olur. Bok şeyler olur doğru. Umarım YouTube bunu da çok şey görmez. Shit happens ama yani. Öyle diyor, ben ne yapayım? Eğer bir şey olursa beni haberdar et. Geleceğim mi ki haberdar diyeyim? Haberdar ediyorum ama hemen atlayıp gelmiyorsun bile. Ne yapıyorsun? Gidelim de arkana baksana. Asuka arkana bak. Arkana bak.
Asuga'nın arkaya bakma şekli. Görüyor muyum acaba? Ay. Sen arkana bakacaksın da göreceksin de. Ah ah. Beni böyle korkutma. Hadi eve gidelim diyor. Hadi gidelim Asuka hadi. Pek de gelmek istemiyordun zaten. Ay. Burası durmak için son nokta diyor. Evet. Seninle konuşmak harikaydı. Ne zaman istersen tekrar ara. Görüşürüz diyor. Görüşürüz canım. Ay. <gasps> Bu o şerefsiz değil mi? İt herif ya. Ay hayvanlara, köpeklere hakaret oluyor bu da. Hayvanlar sizden daha şey. Kapat. Ay kapıdan geçtim. Bir tane kadına yardım edecekmişiz. Bu oyunun kontrolleri çok şey ya. I love Nina gene yazmış. Kırmızı kapı. Buraya mı getireceğiz kızını?
Kapalı. Bunun için bir şey açmam gerekiyor. O nerede? Evet de şey nerede? Hı. Bizi de yakalıyor mu acaba? Arigato. Geri git. Hadi kız. Gel. Kaç kişi izliyor bugün? 3200 kişi mi o ne ya? Ha, bitti. Aa, Çile kafeye gittim falan diyor I love Nina. Tebrikler falan. Şimdilik bitiyor işte. Bu şeyin son levelin sonu. Keyif aldım. Görevi yaptık. Yayının sonu diyor ve kapatıyoruz böylelikle. Banyo yapalım. Bu nasıl bir sistemdir böyle ya? Nice. Japonlar ya. Hadi.
Ben de şöyle bir küvete girip böyle dinlenmek, rahatlamak istiyorum. Saatlerce uyumak falan istiyorum. Tabii bunlar da bayağı su istiyor ama. Ne oluyor ya? Hayaletten de. Ya bir şey söyleyeceğim. Doğaüstü bir şeyle mi uğraşıyoruz? Psikopat bir ne var? Ne oluyor? Çıksana kızım. Ay. Okey. Tamam. Bizim de burada bırakmamızın zamanı geldi. Evet, çok sevgili YouTube. Parasocial'ın bir bölümünün daha sonuna gelmiş olalım. Dediğim gibi bunu parta bölerek atarım YouTube'a. O zaman kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve aşağıda yorumlarda benimle buluşmayı lütfen unutmayın. Algoritma için bunlar önemli. Lütfen oyunla hakkında ve yazmak istediğiniz herhangi bir şey hakkında yorumlarınızı yazabilirsiniz aşağıda. Videolarımdan haberdar olmak için de çanlara abanırsanız videolarımdan haberdar olursunuz. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın. Öpüyorum sizi.